Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealimu es-sünnetin nebeviyyenin dersine devam. Gusül. Boy abdesti nasıl alınır? An Huzeyfe enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem laqiyehu ve huve cunub. Huzeyfe bildiğiniz meşhur sahabe, Peygamberle aleyhissalatü vesselam'la karşılaştım ve ben cenabetliydim. Fehâde anhu, yoldan uzaklaştı. Yani cenabetli olarak peygamberle karşı karşıya gelmeyelim. Fegtesele, boy abdesti aldı. Sümme câe, peygambere sonradan geldi. Kâle kuntu cunuben, ben cünüptüm, ondan dolayı uzaklaştım ya Resulallah. Kâle, peygamber dedi, innel muslim la yencus. Müslüman necis olmaz. Boy abdeste ihtiyacı olsa da, yani bazıları diyorlar cenabeti olursa yer ağlar, gök ağlar, yürürken bilmem ne ağlar. Bunlar hepsi yalandır. An Aişe kâlet kânen nebi izâ erâde en yenâm ve huve cunub gasele fercehu ve tevadda'a lissalat. Hazreti Ayşe Ümmül Müminin, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam cenabetli yatarken önce avretini yıkardı, abdest alırdı, namaz abdesti gibi, sonra uykuya dalardı. İslam adabı bu. An Abdullah bin Ömer kâle istefta Ömer Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eyenamu ahaduna ve huve cunub. Hazreti Ömer fetva istedi. İstefta yani fetva istedi. Cenabetli olarak insan uykuya dalabilir mi? Kâle naam izâ tevadda. Tevadda ne demek? Yani abdest alırsa ha. En az avretini yıkaması lazım. An Ayşe kâlet kâne Resulullah yenam ve yecunu min gayri yemessema. Bazen de hiç suyu dokunmadan yatardı. Demek böyle de olur, böyle de olur. <clears throat> An Ebi Sa'id el-Hudri kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ etâ ahadukum ehlehu thumme erâde en ya'ude felyetevadda. Ebu Sa'id el-Hudri, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam birisi lahye fiddin ilişkiye girerse, ikinci kere dönerse bir daha avretini yıkasın. İslam temizliktir.
An Übey ibn Ka'b, bir sahabe daha. Ennel fütyelleti kanu yuftevne ennel ma'e minel ma' kana ruhsaten rakhasaha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi bedil İslam. İslam'ın ilk günlerinde Allah Resulü şöyle dedi. El ma'u minel ma. Yani ne demek el ma'u minel ma? Kadın erkek yan yana geldiği anda, ilişkiye girdiği anda kadın erkeğin avretinden meni çıkmadığı müddetçe cenabet olmazdı. Ama bu fetva İslam'ın ilk döneminde bir ruhsatti. Sonra bu fetva değişti. Emere bil ihtisali ba'd dedi, hemen avretler yan yana gelirse lahye fiddin, su inse inmese, meni gelse gelmese fark etmez, yıkamaya mecburdurlar. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ innema ceale zâlike ruhsaten linnâsi fi evvelil İslami li killeti thiyabi. Elbiseler azdı. Emere bil gusli ve neha an zâlike dedi, başını yıkamaya mecbursunuz. Onun için an Abdullah ibn Amr kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ iltekal hitanani, avretler yan yana geldiği anda tevaretil haşefetu, avretler ilişkiye girdiği anda diyelim. Fakat vecebel guslu, su gelse gelmese gusül vaciptir. Buna iltikaul hitaneyn diyorlar. An Enes bin Malik kâle caet Ummu Süleym ila Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmü Süleym peygamberin yanına geldi. Kâlet lehu Ayşe indehu ya Resulallah el mer'e tera ma yara raculu fil menam. Kadın erkek gibi de aynı ile su görüyor mu? Erkek bazen rüyasında su onun avretinden çıkar meni. Kadın da öyle olur mu? Tera min nefsiha ma yara raculu min nefsihi, erkek gibi midir? Kalet Ayşe ya Ümmü Süleym feddahtin nisa teribet yeminuk. Teribet yemin gene bir nev'i bile güzel bir cümle kullanmak. Yazıklar olsun, kadınları rezil ettin. Peygamberin yanında açıkça söyledin, kadın avretinden de su çıkar. Ama kadının avretinden su sarıdır. Erkeğin avretinden su sarı değil, karışıktır. Kâlet li Ayşe, kâle li Ayşe bel enti feteribet yeminuk. Allah Resulü Ayşe'ye döndü dedi, sana yazıklar olsun. Naam feltagtasil ya Ümmü Süleym. Yıkanacak izâ re'et zâlike. Kadın uykuya daldı. Kalktı ki baktı böyle avretinden su çıkmış. Uykusunda böyle Bazen ihtilam olur, yıkanması lazım dedi. Hazreti Ayşe niçin Allah Resulü yazıklar olsun dedi. İslam'da haya yoktur, öğrenmek şarttır. An Ayşe zevcin Nebi enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ ihtasele minel cenabe. Allah Resulü cenabeti boy abdesti nasıl alırdı? Hazreti Ayşe bize anlatır. Bede'e fegasele yedeyhi. Önce ellerini yıkar ve boy abdesti almak için. Sümme yetevadda kema yetevadda'u lissalat. Resmen abdest gibi abdest alırdı. Namaz için abdest alıyorsunuz ya. Sümme yudhil esabi'ahu fil ma. Oradaki leğendeki parmaklarını eline koyar. Şimdi leğene ihtiyacı yok zaten. Ve yuhallil biha usule şa'rihi. Saçını iyi bir böyle ovalardı. Usulü şa'rini, <clears throat> kılların kökünü. Sümme yesubbu ala ra'sihi selase guraf biyedihi. Üç böyle avuç başına dökerdi su. Sümme yufidul ma ala cildihi kulli, böyle tüm bedene su dökerlerdi. An Ebi Cafer el-Bakır ennehu kâne inde Cabir bin Abdullah huve ve ebuhu indehu kavmun feseluhu alel gusli. Ebu Ca yani İmam Bakır, Muhammed Bakır radıyallahu anhu, biz dedi Cabir bin Abdullah'ın yanında duruyorduk. Gusül nasıl yapılır? Boy abdesti. Kale yekfike sa'. Bak sa ne kadar? Dört böyle yaparsın. Bol böyle dört kere avuç mu derler öyle değil. Dört tane avuç zaten sağ olur. Kâle racul ma yekfini. Bu bana yeterli değildir. Cabir kâne yekfi men huve evfa minke şa'ran hayrun minke sümme emmena fi sevbin. Yani dedi senden daha kılı fazla olan peygambere kafi ise senden daha hayırlı olanlara evet yeterliyse sana niye yeterli olmasın ki? An Ümmü Seleme kâlet kâne hiye Resulullah yaktesilâni fil inâ'el vâhid minel cenabe. Böyle bir tabak koyarlardı. Ümmü Seleme Ümmül Müminindir. Allah Resulü'yle beraber aynı tabaktan başını yıkıyorlardı. Kadınlara da böyle uzaklaşmıyorlardı. Devri cahiliyede kadınları aşağılıyorlardı. Aynı tabaktan beraber cenabetlik kaldırmıyorlardı. An Ebi Hureyre an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle hakkun ala kulli muslim en yagtesile fi kulli seb'ati eyyamin yevmen yagsil fihi ra'sehu ve cesedehu. Müminin üzerinde haktır, yani gereklidir. Temiz durması için haftada en az bir gün kendi başını ve cesedini, bedenini yıkaması, bir Müslüman temizdir. Bir Müslüman toplumun öncülerinden olmalı, temiz olmalıdır.
İslam ahlaktır, fıtrat-ı selimedir. An Ebi Hureyre kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki La yahtasil ahadukum fil ma'id daimi ve huvel cunub. Kâle keyfe yef'al ya Eba Hureyre yetenavelu tenavulen. Bak ma'i daim şöyle durmuş bir su. Bir göl düşün, içine girme. Edebe ters. Başka birisi kullanır. Nasıl yapılacak dedi? Tenavül yapılacak. Şöyle oradan bir tabak alır, başına döker. O suyu pisletmemek için. Müslüman sosyal hayatı toplum hayatına uymalıdır. Topluma numune olmalıdır. An Ümmü Seleme, Ümmül Müminin Ümmü Seleme diyor ki kultu ya Resulallah inni imra eşeddu dafra re'si. Dafra re'si yani benim şurada saçım çok fazladır. Enkuduhu li gusl cenabe. Boy abdesti için o yani saçımı açmak gerekiyor mu? Kâle la. İhtiyacı yoktur. İslam sehel bir dindir. İnnemâ yekfîki en tahsi alâ re'sike selâs hasayat. Üç kere su başına dök, yeterlidir ya Ümmü Seleme. Sümme tufidîne aleykel mâ fettathurin. Temiz olacaksınız. Yani illa örgülerini aşmaya mecbur değilsin dedi. Sorarlar. Benim örgülerim çok fazla, saçım fazla, boy abdesti alırken aşmaya mecbur muyum? El cevap mecbur değilsiniz. Su dökün yeterlidir. An Aişe kâle suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anir raculi yecidul belel ve la yezkuru ihtilamen. Adam sabah kalktı uykudan. Avretine baktı ki belel var, belel. Yani ıslatılmış, yaştır. Meni olabilir. Ama zihninde de hiçbir uykuda cima falan görmemiş, ihtilam olmamış. Kâle yahtesilu, o suya bakacak, banyo alması lazım. Anir raculi yara ennehu kad ihtelem ve la yecidil belel, kâle la gusle aleyh. Tam tersine olsa gusül yok. Adam mesela rüyasında cima yapmış. Sonra kalktı ki avretinde bir şey yok. Bu adam banyo yapmaya ihtiyacı yoktur. Güzel fetvalar. An Kays bin Asım kâle eteytun nebi sallallahu aleyhi ve sellem uridul İslam'e emereni en ahtasile bimâen ve sedir. Ben dedi Kays bin Asım diyor peygambere geldim ki Müslüman olmaya karar verdim. Dedi başını yıka, sıdır diye bir sabun gibi şey, suyla kullan, banyo yap. Bir adam İslam'dan yani küfürden İslam'a gelirken İslam alimleri bunu da sünnet olarak değerlendirirler.
Yani Müslüman olan bir kişi bir daha banyo yapsın. Şu anda bazıları da tevbe ederken sofilerde de böyle bir şart getirirler. Sofi tevbe ederken banyo yapması lazım. Pek delilini göremedim. An Hüseyin bin Kuleyb an ebihi an ceddihi ennehu câ ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle kad eslemt. Kâlen nebi aleyhissalatu vesselam elki anke şa'rel küfri yakul ehlik. Yani birisi geldi Resulullah'ın yanında, ben dedi artık Müslüman olacağım. Allah Resulü dedi ki saçını kes. O küfür saçını temizle dedi. Saçını yani halk. Berbere gideceksin, temizleyeceksin eski saçını. Kâle akhbereni âkhar ennen nebi kâle li âkhar ma elki anke şa'rel küfri vaktetin. Yani dedi ki şu saçları da temizle, bir de vaktetin demek sünnet ol. Allah Resulü genellerine sünnet demiyordu. Yani asas nice insanlar Resulullah'ın döneminde Mekke'de Müslüman oluyorlardı. Allah Resulü bunları pek söylemiyordu. Bazen söylüyordu. İlla sünnet olacaksın böyle bir iddia yoktur. İstisnai durumlar. An Cabir enne Nebi aleyhissalatu vesselam kâle men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felâ yedhul hammam bi gayri izar. Allah ve ahiret gününe iman getirenler edepli olmalı. Hamama izarsız girmesinler. Etek giymeden hamama girme. Şu anda yapıyorlar ha. Hamamsız, hatta böyle küçücük bir kilo takarlar erkekleri. Kadın ve erkek acayip, hatta karışık giriyorlar. İslami adab ve Allah korkusu diye bir şey yoktur. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felâ yudkhil hilet haliletehu el hamam. Yani Allah ve ahiret gününe inananlar kesin kendi ailesini hamama göndermesin. Yani edepsiz hamamları kastediyor. Halile demek zevcesi demektir. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felâ yeclis alâ maide yudaru aleyhel hamr. Allah'a iman getiren, ahirete iman getirenler bir sofra üzerine oturur. O sofra içinde de içki olsa böyle yapmasın. Bazen adam lokantalara gider, orada lokantalar durmadan ne yapıyorlar? İçki satarlar. Böyle lokantalarda yemek yemeyeceksin. Ayrıyeten bazı dükkanlar içki satarlar. Orada alışveriş yapmayacaksın. Özellikle İsrail resmen ehli imanın mazlum mustazafları öldürüyor. Onların eşyasını özellikle boykot edip almayacaksın.
An Sehl bin Muaz bin Enes an Ebi semi'a Ümmü Derda tekul haractu minel hammami lakiyeni Resulullah fekal. Ümmü Derda diyor ki ben hammam, hamamdan çıktım, Allah Resulü'yle karşılaştım. Kale min eyne ya Ümmü Derda? Nereden geliyorsun ya Ümmü Derda? Kalet minel hammamdan geldim. Kale vellezi nefsi biyedihi, Allah'a yemin ederim ki ma min imra'et teda'u thiyaba fi gayri beyti ahad min ummahatiha illa ve hiye hatike kulle sitri beyne ve beyner rahman. Bir kadın kendi elbisesini kendi evinden hariç bir yere bırakırsa Allah'a, Rahman'a karşı hetki setr etmiştir. Yani sitrini kaldırmıştır. Allah'ın kanunların hudutlarını aşmıştır. Yani bir nev'i kerahiyeti ifade eder. Ama temiz hamamlara gidilir mi? Gidilir. İslami kaide kurallara uygun olanlar gidilir. Şu anda plajlarda da dolu. Kadın, çoluk, çocuk durmadan taş devri gibi edepten yoksun bir toplum, ahlaktan yoksun bir toplum, plajlarda dolu, birbirine taş devri gibi çırılçıplak böyle yaşıyorlar. Bir mümin böyle, böyle plajlara, böyle enteresan ahlaktan yoksun çevrelere çocuklarını, ailelerini korumaya mecburdur. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Müslüman çobandır. Çobanlığına, görevine sahip çıkması, ailesine, yavrularına, talebelerine, çevresine, elindeki çevreye sahip çıkmaya mecburdur. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.